Değerli çiftçi kardeşlerimiz, yine Malatya'nın Akçadağ Kol köyündeyiz. Burada geçen gün bir toprak analizi için numunesini de zaten videoda paylaştık. O toprak analizi sonucu bu toprakların kireci yüksek, organik madde oranı düşük, pH'ı yüksek. Netice itibariyle bu hastalığa, bu sıkıntıya kireç çözücü, pH regülatörü, hümik asit koyduk. Bir de içine belirli bir oranda MAP koyduk. Karıştırdık. Şu anda 500 kiloluk bir ilaçlama tankında karıştırdık onları. Ve ağaçlarımızın dibinin bu şekilde ıslanmasını, gücümüz yettiği kadar ne kadar böyle çok ıslatılırsa o kadar iyi. Bakın şimdi bizim en büyük eksiklerimizden, sıkıntılarımızdan bir tanesi şu ağacın şu gördüğümüz kısmı, kökten 20-30 santim arasındaki kısım, buraya hiç gerek yok. Gerek olan şu ağacın 20-30 santim kenarından başlayacak ta ki gölge iz düşümüne kadar. Gölge iz düşümü şuralarda. Bu ağacın köklerinin, bir başka deyişle ağacın ağzı bu kısımda. Bu kısımları yapacağız. Yoksa böyle şu tam dibine tutmamızın anlamı yok. Tabii bu kireci çok yüksek. Bunun daha etkili olabilmesi için sonbaharda 2, ilkbaharda da 2 sefer uygulamak lazım. Çünkü kireci yüksek demiyorum, çok yüksek. 46 civarlarında. Organik madde 4 civarlarında olması lazım. 1.6 civarlarında organik madde düşük. Onun için hümik asit veya leonardit kullanıyoruz. pH'i yüksek. Onun için de pH regülatörü veya kireç çözücü kullanıp karıştırıyoruz. Bir de bunları sağlıklı bir şekilde ağacın gövdesine yansıtması için MAP aldık. MAP'ı da takriben hümik asit kadar MAP'ı da kullanıyoruz. Ve bu karışımı bu köklerin alabileceği oranlarda güzelce ıslatıyoruz. Ama şu miktar bence yeterli olmayacak. Çünkü kireç oranı oldukça fazla. Bu kısma ne kadar çok verirsek o kadar iyi olacağı kanaatindeyim.
Bu şekilde bu kayısı ağacı şu anda yapıyoruz. Bütün meyvelere bu geçerlidir. Bütün meyveler için aynı kür uygulanır. Bu incir olur, üzüm olur, zeytin olur. Ne bileyim, aklınıza gelen bütün meyveler olur. Bunların bir de buranın özelliği susuz bir ağaç. Susuz olduğu için şu ilaç pompasıyla bütün toprağın almasını sağlıyor. Size göre şu ana kadar bu ağaca döktüğüm kaç litredir beyler? Size göre. Bir tahmin edin.
7 litre var mı?
He?
7 litre. Daha var.
7 litre olmadıysa da olacak. Şimdi ağacın yaşına göre bu miktar artacak veya azalacak.
Evet.
Mesela şu kayısımız kaç yaşında Korkut Bey?
Bu kayısımız 24 yaşında tam.
Var mı 24 yaş?
Evet.
24 yaşındaysa buna biraz daha fazla atmamız lazım.
Evet.
Ama 10 ve daha aşağısıysa biraz daha az atmamız lazım. Takriben buna 10 litre atalım. Az mı? Bence az ama ilk partisi bu. Ağacın köklerinin atılan bütün gübreleri alabileceği kökün ağzının bulunduğu bir alan. Bakın hemen hemen şu yapraklar savruluyor. O alan bu ağacın altı. Yine bizim en büyük hatalarımızdan bir tanesi. Arkadaşlarımız sulak arazilerde de olsa şu kadarcık bir alanı su havuzu yapıyorlar. Bu yeterli değil. Bunun böyle geniş olması lazım. Verim istiyorsak böyle geniş olacak. Bu yeterli değil. İşte şu kadar kök kim uğraşar derseniz ağaç da bizim için o kadar uğraşmıyor. Ne ekersen onu biçersin. Ağaca hizmet edeceksin. 10 litreyi bulduysa ilk seans için hemen hemen yeterli. Gönül ister ki burayı vıcık vıcık yapalım. Ama işte bazı şeylerin hesap edilmesi lazım. Evet. Bu ağaç tamam. Öbür ağaca geçelim.
Olması gereken miktarlarını bir şey yaptık. Belirledik.
Kökler kökler.
Aynı bir düşün bölgelerinin hepsini bu şekilde yapmamız lazım. Bir diğer önemli özellik şu yapraklar kesinlikle mesela Malatya yöresinde, Anadolu'nun birçok yöresinde şu yaprakları topluyorlar ya ekmek yaparken ateşte çürümesi en verimli gübrenin oluşmasına sebep oluyor. Biz bu yaprakları kesinlikle toprağın altına gömmemiz lazım. Bir sene sonra çok güzel, çok verimli gübre olacak. Onun için lütfen ağacın altındaki yaprakları başka amaçla kullanmayalım ve onları toprağın altına girmesini sağlayalım ve böylece daha verimli toprak oluşacak. Daha verimli toprak demek, daha bol bereketli meyvelerin olması demek. Bunu da böyle yapacağız. Bu da yine aynı yaşlarda değil mi?
Aynen. Aynı hepsi
Hepsi aynı. 10 kilo, 10 litre, 15 litre yapılsa iyi olur. Bunun da öyle dediğim gibi çok ilahi bir ölçeği yok. Tahmine göre şöyle serpmek lazım. Yeterli mi? Bence yeterli değil ama ilk etapta oluşacak. Çünkü yeterli değil diyorum. Niye değil? Kireç oranı fazla değil. Çok fazla. Burada kireci öldürecek, organik madde oranını yükseltecek. Onun için ilkbaharda 2 sefer, sonbaharda da 2 sefer olmak kaydıyla bu toprağı ancak terbiye edebilir. Kireç çok, çok kötü bir şey. Bunun içerisindeki organik maddelerin tıpkı şöyle yapayım. Organik maddelerin böyle sıkmasına, perçinlemesine sebep oluyor kireç. Bu bahsettiğimiz pH regülatörü dediğimizde bunu açıyor. Açınca da o sıktığımız içindeki organik maddelerin ağacın kökleri kanalıyla köklere gelmesini sağlıyor. Onun için kireç çok tehlikelidir. Bir arazide kireç fazlaysa ilk iş o kirecin belirli seviyelere düşürülmesi lazım. Bir diğer husus, fenli gübreler atılmak suretiyle buradaki köklerin hücreleri, köklerin içerisindeki bu besinleri çeken delikler fenli gübreler kanalıyla ne yapılıyor? Tıkanıyor. Tıkandıktan sonra attığınız her fenli gübrenin %95'i yeraltı sularına gidiyor. Yeraltı sularını zehirliyor. %5'i ağaca kalıyor.
Bunun için de kesinlikle suni gübrelerden kaçmak lazım. Organik madde kullanarak o ağacın kök deliklerinin açılmasını sağlamamız lazım. O delikler tıkalıyken attığımız her ilaç, her gübre yeraltı sularını zehirlemekten öteye gitmiş bir şekilde yapacağız. Şunu da söyleyeyim. Biz bunu attık. Atıyorum yarın yağış oldu. Hiç korkmayın. O yağış bu bahsettiğimiz hümik asit ve pH regülatörünün görevini yapmasını engellemiyor. Bu da çok önemli bir şey. Onun için yağmur yağışı olması halinde bunun bir sıkıntısı olmayacak. Bunu da antiparantez belirtmiş olalım. Evet. Şöyle bak şu kısımlar. Şu gölge iz düşümlerinin olduğu yerler bu ağacın kökleri ta buraya kadar gelmiş. O zaman buralarında bu gübrelemeden, ilaçlamadan nasibini alması lazım. Şimdi bakın Korkut Bey.
Efendim ya.
Şu ıslattığım yerler bu ağacın köklerinin eriştiği yer.
Aynen.
Sizin suladığınız yer şu kadar. Yarısından bile az. Doğru mu?
Aynen.
İşte bu.
Dörtte biri.
He. Şimdi belki diyorsun ya koca bahçe hocam. Tamam da yani verim istiyorsak tembellik yapmayacağız. Çanağımızı şöyle şu genişlikte açacağız. Bu olursa bak bu köklerinin ağızlarının olduğu yer şu gölge izi. Bakın şu ıslattığım yer nerede? Şu açtığınız havuz nerede?